Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Evet, bu doğru. Hala Stranger Things DLC'si geldiği için tekrardan mutluyum. Ah. Who are you? Anyways. Bir sürü Nancy'ler, Steve'ler var etrafta. Buradan hafif bir kalp sesiyle geçtiği için burayı es geçeceğini düşünüyorum katilin. Bazen böyle oynarsınız, katil oynarsınız ve hiç kimseyi göremezsiniz ya. Aa dersin, nerede bu millet? Sonra ting! Oh. Sonra bir bakarsınız ki four generators are down. Şey değil mi bu? Yaşlı dede ya da Pyramid Head. Ama Barbecue and Chili'si yok. Wolfie. Hızlı aldın. Yay! Job well done. Well done mate. Bir aşağı inelim. Bu map de Freddy'nin map'i değil. Oy. Bu arada çok uzun, yani 2 haftadır oynamıyorum ben bu oyunu. Haberiniz olsun. <laughs> İzlediğiniz videolar eskiden yapı yani stok bir anda çok fazla video yaptım. Şehir dışına çıkacağım için. O yüzden elimin ayarı çok iyi değil yani. Hiç sanmıyorum. Şimdi bir katil düşse peşime hemen patates gibi düşerim. Yani bilginiz de olsun bu konuda. Lütfen. Ama tabii ki DLC'nin geri gelmesiyle birlikte bir tık Steve'i fazla oynayacağız. Pyramid Head. Geliyor ha.
Benim buradan çıkmam lazım. Pyramid Head bir tırstırıcı değil mi? Gerçekten zindanların gardiyanı gibi. Wolfie! Şu arkadaşa gel. Bu bitmek üzereydi. Bitti mi yoksa? Aa, gel kız. Aa, okey. Ne çabuk kaçtı. Bu arada yine aura görünen bir şeysi var. Palet kırdığı, bu sefer palet kırdığında mı? Sanki bu sefer palet kırdığında aura gören perk'ü var. Çünkü palet kırarken fıçırık diye yandığını duydum benim distortion'ın. Feng'e bak. Feng'in resilience'ı mı var? Mantıklı Feng. Bir tık. Okey. Ama Feng duyulacaksın. Totem mi o? Aman. Neyse. Oyunum takılma. Oyunum takıldı. Takılmasa da muhtemelen bir şey olmazdı da. Okey. Aa. Oyunum takılıyor ya. Oyunum senin de mi şey oldu? Tozlandı bilgisayarım. Canım bilgisayarım. Şurada rank 20 alanında gördüğünüz gibi best healing spot is rank 20 spot. Eskiden toksiklerle oynadığınız zaman şey diye dalga geçerlerdi. Rank 20 misin? Şu an yok değil mi o? Tabii ki rank 20 yok. Ah, ah be. Rankımız gittiği zaman ne üzülürdük. Pip düştüğü zaman falan. Ay Max Out ölmüş. Ay hobbitleri götürüyorlar göz göre göre. Diyot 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 diyot. Bir şey söyle. Totemin yerini biliyorum.
Oraya nasıl gideceğim? Anam anam anam. Okey. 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 O totemi alman lazım Kate. Kimse totem almıyor. Oh! You bad, bad guy. Oh, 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 oh. Oh, okey. Sen bendesin. Hadi fışıt fışıt. Düştüm bu sefer. Yalnız bu neyin totemi? Aa, güle güle. Kate, o totemi alamadın mı? Same, Steve, same. I feel you. Thank you, Feng. Ah, merci beaucoup. Aa, aa. Thank you. Böyle Feng'leri çok seviyorum. Bir tane kıyafet alıp yıllarca aynısını giyiniyorlar. E bunu almış bu. Okey. Demek ki bir şeyi var. O. Wolfie de düştü. Abo. Ben nasıl alacağım bu ikisini? Yerden de almadı bunu. Aa, aa. Ne oldu? Aa, niye öldü o? Erken öldü. Wolfie, I'll save you. Kendini saldı herhalde. Aa, bunu şeye götürecek. %50 %50 şansımız var. Lol. Let's go. Bu burayı bırakmayacak. Ben önden gideceğim. İyi hadi sen önden git. <laughs> Aa. Ne yapıyorsun be?
Okey. Calm down champion. Calm down. Sen bunu bir al. Bu yaptığım bir tık ya, eğer sağa dönseydim aşağı doğru her şey çok güzel ilerleyecekti ama bir tık tozlandım. Ay keşke beni alsa da Feng kurtulsa. Çok çabaladı o kız ya. Bu arada ben hiç asıl... Aa, bir kere asıl... Aa, beni şeye gönderdi, evet. <sighs> Wolfie kaç kendini kur... Aa, adamın perk'ü var değil mi? Palet kırdı. Palet kırmasa da. Gerçi eğer o sürekli saniyesinde aura görünen şey olsaydı belli bir konuşamadım ya. Belli bir saniyede aura görünen perk olsaydı en başta da bir çıkırık diye giderdi ama o yokmuş. Wolfie'cim hiç gelme tatlı kız. Ben kendimi göndereceğim. Sen zaten jeneratör yapıyorsun. Bence mis. Aslında bu adam kamplıyor. Yo yo yo. Hiç gelme. Wolfie'cim kaç. Wolfie deserved escape. Whoever Wolfie is. Hadi Wolfie. Resilience'ı var. Yaparsın Wolfie. Mantıklı. Çok mantıklı. Ben de bir kere bunu yaptım. Yememişti ama olsun. Hadi hatch'i bul. Hı. Resilience. Oo, adrenalin. Geldi ki. Geldi ki ya. Of, ben oh, ah be ya kız. Ah. <sighs> Bu kadar kalmıştı. Bu kadarcık. Ben olsam yollardım. Ah, totem de oradaymış, yanıyor. Yani bence mantıklı bir plan bu arada, onu söyleyeyim de. Hatch'i katile bırakıp kapıdan kaçmak bence mantıklı bir plan <laughs> ama işe yaramıyor. Üzücük, üzücük, üzücük.
Bak yine. Şu. Bu değil. Bu değil. Aa, jeneratör damage'lediği zaman. <laughs> Every day I'm tunneling. <laughs> Ah. Anyways, bu ne işe yarıyor? Aa, kör oluyormuş. Yani. Logical mı? Ay, hiçbir şey logical olamaz gerçekten. Ne tunneling ne de camping yani. Hepsi bahane. Polevro, polevro, polevro demiş bir bilgin düşünür. Burhan Altıntop. Ben de polevro, polevro, polevro diyorum. Neyse. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.